Bebesi dönüp bakmaz arkaya. Gidene dur demeyiz, düşmeyiz biz dalgaya. Ankara'nın bebesi dönüp bakmaz arkaya.
Evet.
Kamera arkası görüntüler var, izleyelim.
Bir kere nişanlanıp ayrıldılar.
Haydi Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Hadi bakalım.
Allah tamamını erdirsin.
Amin inşallah.
Mesut ve bahtiyar olun, bir ömür bir yastıkta kocayın inşallah.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Allah yolunu bahtını açık etsin diyorum. Benim sevgim ikimize de yeterdi de her şeyi vicdanla bu.
Yeniden denediler ama sorunlar yakalarını bırakmadı.
Kardeşimin bu yaşa kadar ilk defa bir erkeği bu kadar sevdiğini <laughs> gözüne baktığımda anlamıştım.
Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş. Tanrı istemezse insan ölmezmiş.
Birbirlerini çok sevseler de hep bir engel çıktı karşılarına. Ama son gelişmeler İsmican'la Murat aşkının evliliğe gittiğine işaret. Murat'ın İsmican'a sürprizi için dev akvaryumdayız.
İsmican'a bir sürpriz yapmak istiyorum. Bunu daha önceden yapmadım. Hep bu anı bekledim. Şimdi sanırım o an geldi.
İsmican merakla sürprizi beklerken arkada balık adamlar beliriyor.
Benim en çok sevdiğim şey zaten bu akvaryuma gelmek. Daha önce hani İstanbul'a geldiğimiz zaman çok istemiştim. Hani görmek istediğim tek yerde burası aslında.
Ne güzel olmuş.
Ve Murat'ın sürpriz evlenme teklifi geliyor.
İnanmıyorum.
Benimle evlenir misin?
Ay şaka mı bu? Tabii ki de. Aa. Evlenirim tabii.
Murat oldukça romantik ve farklı bir yöntemle evlenme teklif ediyor İsmican'a.
İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta benimle bir ömür beraber yaşamaya, evlenmeyi kabul ediyor musun?
Sonuna kadar evet.
İsmican'dan mutlusu yok o anlarda. Bakalım canlı yayında bu sürpriz evlenme teklifi nasıl yankı bulacak?
Ne kadar enteresan, ne kadar yaratıcı bir evlilik teklifi olmuş. Çok hoş, ilk defa görüyorum.
Evet, sizlerin de vesilesiyle Evleneceksen Gel ekibinin hep herkese teşekkür ediyorum.
Dalgıçlar falan.
Emeğe geçen herkese, sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Bize bu imkanları sundunuz. Biz de değerlendiriyoruz, kullanıyoruz bu imkanları.
Ne güzel.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Aynı şekilde ben de çok teşekkür ediyorum. Buradaki emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Dün bugün için tarih vereceğini söyledin Murat. Tarih bekliyoruz şimdi.
Öncelikle kendisi bu teklifimi kabul ettiği için, çünkü biz gerçekten zor bir süreçten geçtik.
Evet.
İnişler oldu, çıkışlar oldu. Ayrılma noktalarına geldik ama yine son noktada yine buluştuk. Kendisine fedakar olduğu için, hiçbir zaman sevgisinden vazgeçmediği için kendisine teşekkür ediyorum. Evlenme teklifimi kabul ettiği için teşekkür ediyorum.
Ay.
Bir güzellik yapmak istiyorum kendisine müsaadenizle.
Seni bana beni sana yazmış Tanrım, bir tek şey eksik. Kaderini kaderime yazmış Tanrım, boyun eğmeliyiz. Aşkımız sonsuz olacak, evimiz huzur bulacak, mutluluk bizim olacak, evlenmeye gel. İster güzel ol, ister çirkin, önemli değil. İster fakir ol, ister zengin, takıntım değil. Kalbin güzel olsun yeter, gönlün benim olsun yeter. 3-5 çocuk yaparız, evlenmeye gel.
Maşallah, Allah nazarlardan saklasın sizi.
Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Teşekkür ederiz.
Bu arada evlenme teklifi çok garip oldu. Hayatımda hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım. Dalgıçlar sağ olsunlar bir şey açmışlar arkamda. Hatta arkanıza bakın dediler bana. Arkama baktığım andan itibaren çok şaşırdım. Gerçekten haberim yoktu.
Ne güzel.
Akşam hani sürpriz dedim, bu kadar bunu beklemiyordum ben. Çok erken oldu. <laughs>
Ne bu?
Bu arada şöyle
Yani.
Ne o?
sizlere de şu şekilde göstereyim. Bu bizim nikah işlemlerine başladığımıza dair belgemiz. Şu anda Kağıthane Belediyesi'ne verilmiş bir izin belgesidir.
Evet.
Ben görmedim.
Yani her şeyimiz hazır.
Çok şükür. Güzel bir haber aldık çok şükür.
Oh.
Nikah tarihi de şöyle söyleyeyim ben size. Ben önümüzdeki hafta Fransa'ya gidiyorum.
Evet.
İnşallah annemi de alıp geleceğim.
Oh.
Çok seviniriz.
Güzel.
Şu anda tam bir gün veremiyorum fakat şöyle söyleyeyim. Mayıs'ın başlarında bir nikah kıymayı
Allah'ın izniyle.
Mayıs'ın ilk haftası gibi inşallah.
düşünüyoruz.
Evet.
Sizlerin de vesilesiyle
Güzel.
İnşallah.
Bize destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Öncelikle iki tane kızım var. Onlara çok çok öpüyorum, çok seviyorum.
Allah bağışlasın.
Anneme, kardeşlerime de selam gönderiyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Öncelikle sizlere teşekkür ediyorum ve ekibinize, Evleneceksen Gel programına teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Diğer buradaki tüm arkadaşlarımıza da hayırlı eşler, hayırlı nasipler diliyorum.
Amin. Amin inşallah.
Herkese başarılar diliyorum.
Ben de küçük bir
Amin.
İnşallah.
şey eklemek istiyorum.
Amin.
Ben de ufak bir şey eklemek
Nikah bekliyoruz senden.
Heh.
Yani nikah tarihi bekliyoruz bir gün. Göbeğim çatladı benim. Anlatabildim mi?
Şimdi Yusuf Bey
Ondan sonra uzatıyorsunuz, uzatıyorsunuz, geliyorsunuz. Burada nikah olmuyor ya.
size verilecek bizim bir hesabımız yoktur.
Ama yok hesabın değil kardeşim.
Siz kendi Yusuf Bey, siz kendi işinize bakın.
Merak ediyoruz biliyor musun?
Bizim size hesap verecek halimiz yok. Siz burada çıkmışsınız az önce.
Yusuf söyledi ya, Mayıs'ın ilk haftası dedi.
Yok telefon geliyor bana, yok şu geliyor. Milleti oyalayıp duruyorsunuz burada.
Ver bakayım onu bana ya.
Gerçekten şu stüdyoda en böyle saygısız demeyeyim de böyle kişi sizsiniz Yusuf Bey.
Bana mı diyorsunuz?
Evet, size söylüyorum.
Sen ne yapıyorsun ya? Kaç haftadır buraya geliyorsun?
Size söylüyorum.
Tamam.
Bir saniye Murat. Kaç haftadır buraya geliyorsun? Ne diyorsun biliyor musun?
Yusuf Bey, ben sizden önce bu programa geldim.
Yarındı, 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 yarındı konuşup konuşup duruyorsun.
Sizi ilgilendirmez. Sizi ilgilendiren bir konu var mı?
Sen mi yapıyorsun bunu?
Sizi ilgilendiren bir konu var mı?
Bir an biz nikah bekliyorduk arkadaşım sizden.
Hayır. Sizi ilgilendiren... Ben belgemi gösterdim. Aha, belge orada.
Evet, belge burada bakın yani.
Aynısını da sizden bekliyoruz Yusuf Bey.
Pursaklar Belediyesi'ne başvuru yapılmış.
İnşallah.
Mayıs'ın ilk haftası.
Ben de <laughs> lafım yarım kaldı.
Evet, Mayıs'ın ilk haftası inşallah nikahlanıyorlar.
Seda Hanım, ben de küçük bir şey eklemek istiyorum.
Evet.
Anneme, bize bu konuda destek çıkan abime sonsuz teşekkür ediyorum. Buradan ablalarıma, yengelerime çok çok selamlar. Beni tanıyana selam, tanımayana selamlar. Herkes hakkımızda iyi ya da kötü yorumlar yaptı. Hepsinden teker teker Allah razı olsun diyorum. Sizlerin sayesinde bir şeyler şu ana kadar oluştu ve oluverdi olumlu yönden. Allah nasip ederse de inşallah buradan da yüzümüzün alnımıza çıkmak istiyoruz.
Bu
İnşallah.
Allah'tan bir ölüm gelmezse.
programın da ne kadar gerçekçi bir program olduğunu da bu şekilde göstermiş oluyoruz.
Biz size teşekkür ediyoruz şu yüzden. Her ayrıldığınızda söz dinlediniz. Biz sizi barıştırmak için adım attığımızda siz de buna olumlu baktınız ve inşallah sonu nikah masasında bitecek.
Kesinlikle öyle. İnşallah, inşallah.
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 Hayırlısı olsun. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.